Bana yemeğimiz için beş yüz gram kadar dana kıymamız, üç adet kuru soğanımız, üç adet biberimiz, iki adet domatesimiz, iki adet havuç, ondan sonra iki adet patates, üç yüz gram kadar bezelyemiz, bir çay bardağı kadar sıvı yağımız, iki çorba kaşığı kadar biber salçamız, bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber ve kimyon kullandık. Önce hemen köftemizi hazırladık. Köftemiz için hemen geniş bir kabımız içine soğan ve sarımsağımızı rendeledik. İçine baharatlarımızı ilave ettik. Bir adet yumurtamızı, galeta unumuzu, kıymamızı ilave ettik. Onu iyice bir yoğurduk. Yoğurduktan sonra önce yarısını kaç tane yapacaksak hemen güveç şeklinde hazırlayacağız. Diğer yarısını da ufak ufak kesip tepsimizin içine ilave edeceğiz. Fırına yollayacağız. Fırında iyice bir pişecek. Köftelerimizi kenara alacağız. Tenceremizin içine yağımızı ilave edeceğiz. Yağımızı ilave ettikten sonra havuçları ufak ufak doğrayıp içine ilave edeceğiz. Havuçlar pişecek. Piştikten sonra tekrardan içine biberlerimizi ilave edeceğiz. Biberle beraber güzelce bir şekilde biberlerimizi ilave ettikten sonra tekrardan içine hemen salçamız, baharatlarımız, suyumuz ilave edilecek. Ondan sonra sırasına göre hemen e, suyumuzu ilave ettikten sonra bezelyemiz, ondan sonra patatesimiz, biberlerimiz ve domatesimizi ilave edeceğiz. İyice bir kaynayacak. Piştikten sonra hemen pişen misket köftelerimizi aynı şekilde içine ilave edeceğiz. Ondan sonra biraz maydanozumuzu, biraz kekimizi ilave edeceğiz. Ve onları da hemen köftelerimizi içine dolduracağız ve tekrardan doldurduktan sonra domatesle beraber süslememizi yapacağız. Ondan sonra fırına yollayacağız. Fırında yüz elli veya da yüz altmış dereceyle bir buçuk saat boyunca bir pişecek ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, hemen diğer listeye başlayabiliriz arkadaşlar, alabiliriz. Diğer listemiz.